Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Daha doğrusu yeni serimiz de diyebiliriz. E, Nemrut server'ına geldim. Burada seri bölümler çekmeye başlayacağım. Yapacağımız konsept şu. E, bir level bir tane yan çar açtım. Bu çarımızı sıfır gold'dan alıp yüz premium'a kadar al sat yaparak götüreceğim. Devam bölümler şeklinde devam edeceğim. Tabii bir bölümde onu tamamlaması çok zor. E, bu arada premium aslında basılı, e, yan çarımda basılı. Onun on üç on dört günlük bir süresi var. Yani on üç on dört gün içerisinde hem o premiumumuzu çıkartmamız lazım yeni ay için. E, oradaki hesabı premium basıp oyuna başladım gibi düşünebilirsiniz. Normalde oyun tabi pot da veriyor bedava. E, biz şimdi yan çara geçtiğimiz için o özelliklerden faydalanamayacağız. Yani yan çardan bir elli k falan alıp takviye edecektim ama madem dedim hani bir şeyi sıfırdan başlıyoruz. Tam anlamıyla sıfırdan denilebilir gördüğünüz üzere. Sadece üzerindeki avatar dresi çarım çıplak dolaşmasın diye takacağım. Bunu zaten alsat için kullanmayacağız. Bu benim e, karakterimin avatarı yani. Alsat'ta da bu duracak üzerimizde. Maksat hani herhangi bir boş bir çar gibi gözükmesin. Şimdi manyaklara götüreceğim. Hatta ilk başta elle keseceğim. Çünkü pot alacak da paramız olmadığı için muhtemelen o manyaklar bize şu an yirmi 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 falan vuracaktır. E, belirli bir gold yapana kadar slotla kasılacağım. Şu an bir de Lucky Box etkinliği aktif. O Lucky Box'lardan bir paket topladığımız zaman muhtemelen artık şehre dönüp oradan sıfırdan alıp e, alsatı yapa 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 sermayemizi büyüteceğiz. E, normalde daha iddialı bir seri düşünüyordum. Ne-, Nemrut serverına özel. Sıfırdan bir çarı alıp hiç para harcamadan, yani ilk bastığım premium'u saymıyorum. İlk premium'u basarak sadece sıfırdan ranka çar sokacaktım. Yani asıl niyetim buydu. E, onu şimdilik erteledim. Hani onu biraz da ilerleyen zamanlarda e, H E S kanalımızın olgunluk serisi gibi bir şey olarak düşündüm. E, bir de tabii kendi zaman vesaire müsaitlik durumlarım da uygun olması lazım onun için. O çünkü çok iddialı bir hedef. E, bir de bütün kazandığım parayı çara ilave etmem lazım. Biraz aynı zamanda feasible de olması lazım bazı şeyleri hayata geçirebilmek için.
Bir de şimdi diğer serimiz var. O seriyi devam ettireceğim. Orada da aslında bir emek vererek o çarı da geliştirmem, bir döngüye sokmam lazım. Bunlar hep belirli bir zaman gerektiren durumlar. O seriyi muhtemelen hani kısmet olur devam edebilirsek bu ritimle önümüzdeki kışa doğru falan onu kanalımızın olgunluk serisi olarak hani belki biraz daha yüksek izlenmelerle falan hayata geçireceğiz. O sıfır T L ile ranka çar sokuyoruz serisi olacak. Bu serimiz ise sıfır gold'dan yüz premium'a al sat. Gerçek anlamda sıfırdan olduğu belli zaten. Şimdi slota geçiyorum. Size de oradan küçük e, kesitler sunarım. E, yaratıklara geldim arkadaşlar. Bu arada çarı int bow olarak götüreceğim. Zaten çok uzun süre slotlarda kalmayacağız ama e, en azından vur, vurabilecek en fazla damage'e e, sahip olmak istedim. Bir de çabuk ölmesin. Avrupa çar açsak şimdi onun potuyla vesairesi uğraşması var. Çin çar daha ideal. Int bow iyidir. Onunla kasacağım. Bu arada bu seride normalde oyuncular arası konuşmalara çok fazla yer vermiyordum. Ama bu seride bazen oyuncularla pazarlık yaparken vesaire komik diyaloglar da yaşanabiliyor. Ara ara size o konuşmaları da göstereceğim bu serimiz devam ederken. Arrow bitmiş arkadaşlar, onu almaya geldim. Hem de şu bir levellik itemlere bakacağım. Eğer gold'umuz yeterse en azından onları çekeyim. O yaratıklar bir bir vurmaya başlarsa bota bırakacağım. Bu gece manyaklarda bırakacağım. Skill falan vermeyeceğim zaten. Biraz sabaha kadar oyalansın orada. Sabahleyin Y O'lara falan çekerim o on level yaratıkları. Mesela bakalım bunlar kaç paraymış mesela. Bir level olanlar. dört yüz diyor. Şöyle iki tane yüzük alalım. İki tane de şu karşıdan şöyle kıyafet alsak. Bir de arrow almamız lazım tabi. Onun için de silahçıya gidelim. Bunlara paramız yetmedi maalesef. Arrow pahalıymış. Aslında bu Dohang'da bir gold'tu galiba. Burada iki gold'tu. iki yüz elli gold kazıklandık galiba.
Neyse şuradan bir iki tane daha bir item düşürene kadar elle kasayım. Ondan sonra bırakırız bota. Evet, bu postada da bir buçuk K'ya yaklaştık. E, muhtemelen Dovhank'ta daha ucuzdu Arrow'lar. Bir oraya ışınlanacağım. Bize ışınlanma bedava olması lazım. E, kıyafet ilave edeceğim kalan gold'la. beş yüzer gold falan tanesi. Eğer iki parça alabilirsek muhtemelen artık bizi iki üç falan vurmaya başlarlar. Ben de bota bırakacağım. E, şu an gece zaten yatacağım. Yarın devam edeceğiz artık kaldığımız yerden. Evet, bota bıraktım arkadaşlar. E, şehirden sadece ok almak için dönecek. Pot vesaire kullanmaz. Bir iki tane item de ilave ettik. Ölmesi de burada mümkün değil. Bu gece kasılsın burada. Sabaha kadar bir on K falan kasar herhalde. Oradan yolumuza bakarız. Evet, gece çarımız sekiz levele kadar ulaşmış arkadaşlar. Tam yüzde sıfır seksende yakalamışız. Düşen itemleri bankaya attırmıştım. Bayağı bir item toplamışız yani. üç, üç buçuk sayfa item düşmüş. Şimdi bunlardan ihtiyacım olanları üzerime ilave edeceğim. Geri kalanını satacağım. yüz K'da gold toplamış. yirmi sekiz tane Lucky Box var. E, bu şeyler var. Watermelon mu ne, öyle dört beş level yaratıklar vardı. Oralara bırakacağım çarı sekiz level weapon alıp. Evet, Water Ghost'ları getirdim arkadaşlar çarı. E, bir sürede burada kassın. Harcamalarımızı yaptım. sekiz level bow'umuzu aldım. E, düşen itemlerden şöyle artı iki, artı üç vesaire blue'lulardan bir setimizi toparladım. Pot da ilave ettim yine. E, artık normal skill'lerle de vursun. Biraz daha seri kessin yani. E, seksen dört K'da gold'umuz var. Burada muhtemelen artık farm işini bitirir miyiz? Belki Yeoha'lara bir geçiş yapabiliriz. Tam emin olamıyorum. Şu Lucky Box'ı iki yüz elli yapınca keseceğim farm olayını. on üç levele vardık arkadaşlar. elli dokuz tane Lucky Box, yüz elli K'da gold biriktirmişiz. Bir, bir buçuk sayfalık item de düşürmüş. Bunlardan yine ihtiyacım olanları üzerime ilave edeceğim. O on level Yeoha'lara bırakacağım farm'a. Biraz da orada kassın. Ee, şu Lucky Box'lar dolduğu zaman keseriz farm'ı. Çarı slota bıraktım arkadaşlar. Ee, bir gece de burada kassın. Yarın duruma göre bakarız artık. Evet, bu da farmdaki son gecemiz olsun arkadaşlar. Normalde daha erken de çekebilirim ama biraz şahsi, e, vaktim yok yani şu an. Yarın çekeceğim. Şöyle iki yüz elli K'da paramız oldu. Bir gece daha dursun. Ee, yarın şehre bir defa gireceğiz. Temelli olarak çıkmayacağız.
Evet, akşam maalesef arkadaşlar dikkatsizliğimden dolayı o Tiger'ların arka tarafında bir de White Tiger slotu var. Bir iki tane elit falan varmış. Sabaha kadar yata kalka yata kalka hiç kar sağlayamamışız. Üzerine iki yüz elli iki yüz altmış K ile bırakmıştım. yüz yetmiş beşe kadar düşmüş. O yüzden sıkıldım bu duruma. Şu doksan bir tane Lucky Box var. Şunları bir, bir buçuk iki M'den falan sallayıp artık buradan ufak ufak şehirde tıngırdatmaya çalışacağım bu gold'u. Şimdi stall açıp bir iki M'den atalım. beş M'den falan satılıyor iki yüz elli tanesi. üçte biri bir buçuk M falan etmesi lazım. iki M'den atıyorum şimdilik. Hatta koyayım hemen videoda. Şöyle tam kutuların açıldığı yere bırakıyorum ki Lucky Box Cheap yazalım. Şöyle bir doksan dokuzdan bırakalım. Evet, Lucky Box'ları satmışız arkadaşlar. iki, iki nokta bir M'lik bir sermayemiz var. Yine yapabileceğimiz en iyi ticaret Elixir ticareti. E, çok fazla öyle sekiz degree Elixir'ları falan satmamız kolay olmayacak. Artık çünkü herkes yüksek level. Başlangıç aşaması biraz sıkıntılı geçecektir. Ama yapacak bir şey yok. E, daha iyi bir elimizde sonuç alabileceğimiz bir şey şimdilik yok. Mesela şunları yüzer K'dan alalım. iki yüz yirmi ikiye atarız. Yine ara ara bunları ne yapıyorduk bir önceki videodan hatırlayan arkadaşlarımız? Çekip çekip belirli aralıklarla satılmadığı zaman en öne koyacağız. Konsinyede bir emin altına komisyon alınmıyor. O özellikten faydalanmaya çalışacağız. Hani o item al satına girebilmemiz için bizim nereden baksanız şöyle bir on M falan ulaşmamız lazım. Şu armorları da toplayalım. Yani bunların fiyattan bağımsız zor satılıyordur. Hani o degree'de arkadaş yakalamamız lazım. Mesela şu armorları alalım. O yüzden hani şimdilik biraz daha rahat alıyorum. Şu weaponları da alalım. Bizim burada fiyattan ziyade faydalanmak istediğimiz şey ne? Çekip en öne belirli rutin aralıklarla atacağımız için orada avantaj sağlayabiliriz belki. Şu dokuz degree aksesuar işine girsem mi? Bunlar sanki ucuz gibi ama. yedi yüz K falan herhalde. Biraz daha bir devam edelim arkaya doğru. Hani bir on M'i falan yakalarsak, çünkü bir M'i alabileceğimiz itemler de var. Bir pakette şundan alalım. Ama onları satması zor olur. Şimdi hadi bunları çekip çekip sürekli atacağız ama diğerlerini yani bir dokuz degree ne bileyim sos iteme falan girsek on degree boş itemlere. Onlar da bir iki üç gün sürebilir satılması. Bize şimdi biraz daha döndürebileceğimiz bir şeyler lazım. Ha bak bu çok iyiymiş mesela. iki yüz elli K'ya dokuz degree. Onu bir M'den atarız.
Bu neymiş? dört yüz K geç iki yüz elliye aldık zaten. beş yüz K paramız kaldı. Şunu uygunla bir şeyler bulabilirsek. Bulamadık. Şunları atalım mesela. Şu sekiz level armorları beş yüz elli beşten atalım. iki yüz elliden almıştık. Şu dokuz degree'yi iki yüz elli K'dan almıştık. bir M'den atalım bunu. dokuz degree'ler para etmesi lazım. Şu weapon'ları da dört yüz kırk dört yazalım. Bu aksesuarları da yüz K'ya aldık. Bunları da iki yüz yirmi iki yapalım. Aksesuarlar kolay satılmıyor çünkü diğerleri kadar. Şöyle başlangıcımızı yaptık arkadaşlar. Evet, siftahımızı yapmışız arkadaşlar. İki tane armor gitmiş. dokuz degree aksesuarlar, incomplete aksesuarlar da gitmiş. iki nokta altı M aldık. Yola devam ediyoruz. Şu armorları beş yüz K'dan alıyorum bu sefer. Aşağı yukarı dokuz degree armorla weaponları birer M'den satabileceğiz gibi duruyor. Şu weaponları da belki birer M'den deneyebiliriz. Bir, bir tane alalım. yedi yüz elli K'dan çok bir kar marjı yok ama denememiz lazım. Evet, şunları da gönderdik. Yola devam ediyoruz. Evet, bir posta daha Elixir Armor satmışız. Bir M'imizi aldık. Şunları tekrardan çekip atıyorum. Şunları da alalım. Biraz da dokuz level aksesuar deneyelim. Şunu da alalım hadi. Evet, üç elixir daha satmışız. bir buçuk M de buradan aldık. Bir bakalım yine neler var. Şu weapon'u da ilave edelim. Evet, üç paket daha elixir satmışız arkadaşlar. iki nokta iki M de buradan aldık. beş M'e yaklaştık aşağı yukarı. Şu weapon'ları alalım mutlaka. üç yüz K uygun. Şunu satmışız. Bir tane daha alalım. Bunu da alalım hatta. Evet, şimdilik yeterli bunlar. Herhalde beş, beş, on. Tam fullledik. Bir paket aksesuar satmışız. Bir tane boş yerimiz var. Onun için de bir şeyler bakalım hemen. Şu weaponlar olabilir. Armor'u da alalım. O yirmi K, bunu da alalım. Bunu da alalım.
Bir posta daha elixir satmışız. Bir posta daha elixir satmışız. Evet, şöyle üç paket daha elixir satmışız. Şunları da yüzer K'dan toparlıyorum. Shield'leri de satabiliriz aslında ama neyse boşver. Shield'ler bayağı zor gidiyor. Şöyle üç paket aksesuar satmışız. Bunlardan güzel kar sağladık. on M sınırımıza bayağı bir az kaldı. Buraya geçersek ufak ufak artık item falan kovalamaya başlayacağım. Bir şunları da bir tazeleyelim hemen. Şu aksesuarları da alıp yedi yüz yetmiş yediye atabiliriz. dokuz degree aksesuar bir paket varmış gerçi. Olsun, iki olsun. iki paket daha elixir satmışız arkadaşlar. Buradan da iyi bir kar sağladık. Şöyle bir weapon var, bunu alalım. Bir, bir paket daha aksesuar alalım. Normalde çok aksesuar toplamak istemiyorum ama konsinyedeki boş hakkımız değerlenmiş olsun. Evet, bayağı bir elixir satmışız arkadaşlar. on M barajını geçtik. Artık on degree elixir'ların piyasalarına ne kadardan gidiyor vesaire ufak ufak bakmaya başlayacağım. Yakında da bu ne gibi itemler alabiliriz? Biraz onları düşüneceğim. Belki on degree sos olabilir, dokuz degree sos olabilir. Ya da bazı job itemler olabilir. Acaba neleri kovalayabiliriz? Hızlı dönen itemleri düşüneceğim. E, zaman içerisinde o konuları da sizle paylaşmaya çalışacağım. Mesela şöyle genel geçer bir bakalım. Aksesuarı on M, weaponlar otuz iki M, shield'ler altı M. Shield'leri bir defa geçin. Bu, bu fiyattan gitmez. Ha, belki satılıyordur da alsat için diyorum ben. Armorlar çok kullanılır. on iki buçuk M. Mesela weaponlar yine otuz M. Aksesuar on bir, otuz bir, yedi, on üç, on dört, on iki buçuk. Yani şu anki görüntü weaponlar otuz M'den satılıyor. Armorlar on bir on iki, aksesuarlar sekiz dokuz gibi denilebilir. Tabi biz bulursak daha da ucuz almamız lazım. Bir bakalım, biz yine düşük degree elixir'lardan bir bak araştırmamıza devam edelim. Sermayeyi güvenli bir şekilde ufak ufak yükseltmemiz lazım çünkü. Ah bak, şu armorlar gider. yüz elli K'dan alalım. Bunu da alalım. yüz elli K'dan alalım. Zor satılır ama onları beş yüz elliden falan rahat satarız.
Böyle on beşli vesaire bunlarda psikolojik algı oluyor arkadaşlar. Doğru orantı yapmayın hiçbir zaman. Yani yirmi tanesi bir M eden bir şeyin on beş tanesi yedi yüz elli K'ya çok çok zor satılıyor. Aklınızda bulunsun. Şöyle bir tane aksesuar daha alalım. Yani şu weaponlar bir M'den rahat gidiyor. Acaba diyorum bunları alıp onlu onlu bölsek o şekilde satabilir miyiz? Ama hiç bulaşmayalım şimdilik ya. Bir süre daha böyle güvenli şekilde gold kasmamıza devam edelim. Evet, bayağı bir elixir satmışız yine. üç M de buradan geldi. on beş M'i yakalamış olduk. Şu an elimizde elixir yok. Hepsini sattık. Şu on degree elixir'lara da bakacağım biraz. Mesela şu aksesuar beş M fena değil gibi. Şunları toplayalım direkt. Şunu da alalım. Çeşit olsun. Şunları alabiliriz gibi duruyor. Yeni partiyi böyle gönderdim. on degree aksesuarlar da gitmiş. Armorlar da gitmiş. yedi M daha geldi. Şöyle on yedi M olduk. Şunları alalım. Bunları da alalım. Şöyle bir iki tane armor alalım yine üzerimizde bulunsun. Şunu da alalım. Bir tane de sekiz degree weapon alalım. Şunları da alabiliriz. Evet, bütün hepsi satılmış aşağı yukarı. üç buçuk M daha aldık. iki tane kalmış. Bunları atalım tekrardan. Şunları alabiliriz. on K komik rakam. Evet, şöyle iki paket daha elixir aksesuar satılmış. Evet, ilk bölümü sonlandırıyorum arkadaşlar burada. on dokuz buçuk M nakite ulaştık birinci bölümün sonunda. Bir de elimizde beş paket elixir'ımız kaldı. Ee, bir önceki Alsat videolarımın yorumlarında bir arkadaşım bu Alsat videolarının sonuna tablo şeklinde ne alıp sattığını koyar mısın diye bir öneride bulunmuş sağ olsun. İlk bölümlerde daha çok elixir üzerine yürüyeceğim için e, birkaç bölüm sonra onu da ilave edeceğim. Bu sayede siz de örnek veriyorum merak ettiğiniz item ya da almak istediğiniz itemin aşağı yukarı ne kadara alınıp satıldığını tespit edebilirsiniz. Örnek veriyorum Jaguar'ı aldım sattım, onları hep tablo sonunda yazacağım. Devil aldım sattım yazacağım vesaire gibi.
Ee, onun haricinde şimdi yapacağım taktik şu. on degree elixir'lara yoğunlaşacağım bir sonraki bölümde. Sermayeyi bir tık daha arttırıp artık hangi item gruplarıyla kademe kademe nasıl ilerlenebilir, e, o konular üzerine biraz kafa patlatacağım. Piyasanın durumuna bakacağım. Ne alınıp satılır ona bakacağım. Böyle böyle üzerine koya koya gitmeye çalışacağım. E, bu videoları biraz daha şu mantıkla düşünebilirsiniz. Ben bunları haftalık bölümler şeklinde çekiyorum. E, günde bir defa gelip ayırdığım yani yarım saatlik vaktimle bu alsatları yapacağım. En fazla ikinci kontrolü vesaire yapabilirim. Çok fazla vaktim yok. O yüzden bu videoları asla ben şu mantıkla çekmiyorum zaten. İşi gücü bırakın, Silk Road'dan alsat yaparak işte şu mükemmel paralar kazanabilirsiniz vesaire. Böyle gerçekçi olmayan e, yorumlar yapmayacağımı beni takip eden izleyicilerim zaten biliyordur. Burada biraz daha amaç ne? Emek ile bir şeyler yapmayı seven arkadaşlarımız için taktikler oluşturabilmek. Belki sizin yorumlarınızdan ben de bir şeyler öğreneceğim. Üzerine koya koya gideceğiz. Ee, bazen arkadaşlarımızla ya da pazarlık yaparken komik diyaloglar olabiliyor. Belki onları size paylaşabilirim. Hani işi biraz daha zevk tarafıyla düşünün. Tabii ki bir ticaret mantığı olacak. Bir çar yapılandırmak için de kullanılabilir bu sermayeler. İlerleyen zamanlarda çünkü gelirler katlanarak artacak. Şu an bu bölümde sıfır gold'dan bir çarı alıp başlangıç sermayesini oluşturarak üzerine gitmeye çalışıyoruz. İlerleyen zamanlarda on degree itemlere falan girmeye başlayacağız. İşin rengi biraz daha değişecek. Riskli olacak, zarar edeceğiz, kar edeceğiz. Duruma göre ilerleyeceğiz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bu video serisini de haftada bir olarak devam ettirmeyi planlıyorum. İkinci bölümde bir an önce şu premiumumuzu çıkartmamız lazım artık. E, premiumu bir kenara atıp ne yapabiliriz diye bir düşüneceğiz o bir aylık süreçte. E, diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.